Arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ya ne oldu biliyor musun? Ya arkadaşlar, ben bir tane arkadaş vardı. O videoyu gösteremem ama gitti o video. Ay arkadaşlar video bozuluyor, bir dakika. Ya arkadaşlar şimdi bir daha anlatıyoruz. Arkada, arkadaşlar ben bir tane bir tane adamla arkadaş oldum. O videoyu yayınlayamıyorum. O video gitti artık, çöp. Ama bir sıkıntı var. Bununla arkadaş oldum. Bu sadece chatten konuşuyormuş. Bak. Zıplıyor böyle. Maymunlar cehennemindeki gibi. Merhaba yazdık. Şu an cevap bekliyoruz. Sahne, sahne ki. He, selamun aleyküm. Aleyküm. Yazdım ben de aleyküm. Aleyküm ko selaminko. Ya şimdi harita seçelim, gözüm kapalı. Arkadaşlar dünyanın en değişik oyunu. Böyle bilemiyorum. He siz bu oyunu bilirsiniz yüzde yüz. Çünkü bu oyun ne bu bilmiyorum ki. Bu oyun B R B R R R. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Bez ya bez ya.
Aha. iki dakika var.
Susmuyor abi ya.
Neye var diyor ya. Ya neyse arkadaşlar, bir şey sıkıntı.
Ürdün.
Ya arkadaşlar, ya kardeşime kardeşimle dalga geçiyorlar. <laughs> Ürdünlü diyorlar. Ama neyse.
Ya ben varsa.
Normalde o kardeşim Ürdünlü değil. Ama uyduruyor, birileri boş konuşuyor. O da benim çakma dayım.
Ürdün'den geliyorum, gel buraya.
Ha, kardeşimi de çağırıyor. Ürdünlü gel diyor. Ya benim kardeşimle düzgün konuşun lütfen. Ben sevmiyorum.
Ürdün'den gelmedi.
Ok bak. Ya bak kardeşimle dalga geçmeyin. Bak kardeşime sarılıyor ya. Neyse arkadaşlar.
Hiç sevmiyorum, hiç sevmiyorum, hiç sevmiyorum.
Aha beş T L. You don't care.
Hain valla. Hain.
Ya kardeşime öyle şeyler deme arkadaşlar. Siz onu dinlemeyin. Arkadaşlar yarım saat var girmesine. Beş. Beş.
Var amına koyayım.
Neyse arkadaşlar. Şu yorumlar açık kalsın ya.
Ama tamam, bizimkilerden değil bakayım.
Ha, yorumda bir şey var.
Şey yok ama böyle abi öpüşme öpüşme yok.
Videodayız mı?
Bizimkilerden iyi.
Ee, evet.
Bizimkiler malla manyak. Bizimkiler
Kör değilse görür. Yok. Adam yok. Adam yok.
Au, au. Neyse arkadaşlar.
Doğru. Doğru.
Aa, sana katıldı. Bizden kişi geldi.
Geldi bizim akraba
Şimdi diğer arkadaşlar bir şeyler diyeceğim.
Abi çok ahlak bozuk, bozuk filmler var.
Yazdım gitti. Benden günah gitti. E, diğerleri nerede?
Nerede?
Ha, ben korkuyorum bu oyundan. <gasps> Aa, çık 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 çık.
Sık.
Ya arkadaşlar ben bu oyundan korkuyorum ya. Ya bu oyun bir de jump scare atıyormuş.
Hadiseyi Jennifer Lopez mi daha seksi şey diyorlar.
Böyle böyle korkutuyormuş.
Hadise mi?
Ya arkadaşlar çıkarsa ben çok korkuyorum.
Çok çıkarttılar ama. Hadise de tam bir kaşar ya.
Arkadaşlar,
Abi arkadaşım mı diyor?
arkadaşlar, ya arkadaşlar bana yardım edin. Arkadaşlar ben kaçacağım, bu videoyu durdurdum iki dakika. Arkadaşlar, arkadaşlar ben yine video kapalıyken bir şeyler okudum. Ben neden böyleyim arkadaşlar? Arkadaşlar ben <laughs> korkuyorum. Arkadaşlar neyse size bir şey göstereceğim. Şu ortada benim şeyim var ya, bak böyle sallıyorum. Buna iyi bakın. Hayatta kalanlar tam zaman sınırı için ayı enfeksiyonundan kurtulmalıdır. Yani bu ayı bizi yaladıktan sonra, yani yedikten sonra biz ayı oluyormuşuz. Ben şimdi bu ne ya? İnsan insandım. İnsandan sonra robot oldum. Robottan sonra Squid Game'e katıldım. Squid Game'den sonra ayı olacağım. Ay robot oldum.
Ha, adam var.
Ondan sonra ayı olacağım.
Aynen.
Neyse arkadaşlar beni yemesini istiyorum.
Bak adam var oğlum.
Ye beni. Ye. Ye. Ya bu mal ya. Ye. Ha ben de.
O gitti. Bir şey var. Mesih var.
Ha. Çık çık bao çık çık bao. Artık ben de zombiyim. Zombi gücü. Oy.
Ne yapayım? İkinci şeyim bitti lan.
Hayatta kalan kaç? Hayatta kalanlar sıfır. Ya biliyorum. Arkadaşlar bu ses beni gıcık ediyor. Kusuyordum arkadaşlar. Aa, arkadaşım. Au, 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 au.
Mouse yapıyor değil mi?
Arkadaşım var benim. Şimdi ne oluyor acaba? Yes beni. Türk ol. Benim arkadaşım arkadaşlar yapay zeka. Türk ol. Yapay zekaya sordum Türk olacak mı?
Evet.
Tırkıl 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 Türk ol Türk ol Türk ol Türk Türk ol.
Sonra bak. Yeni var. Aa burada şey var. Ramazan serisi var. Vallahi inşallah buraya gelebilirse adamlar var.
Ha.
Var lan başka bir şey yok mu bunun için?
Arkadaşlar bu yapay zeka değilmiş. Ben yalan attım da.
Aa şurada aç. Aa şuradan açılır herhalde. Dur bakayım.
Videodayız. Videodayız. Yazdım.
Yok.
Baksın şey yorumlara. Ha? Ha?
Nereye?
Ne diyor be?
Ha şuraya.
Survivor. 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 O küfür ediyor. Ya dur yazayım. Arkadaşlar ya, yazıyorum arkadaşlar.
Aa bu
Allah'ım ya.
o adam da hala bize bakıyor senin Allah belasını versin.
Ha, abone olun diyor arkadaşlar. Bak şu ortadaki şeye bakın. Bak o, o benmişim. Linki atın. Abone olun.
Hala sen, hala sen ne yapıyorsun orada?
Bak. Bu.
Alandasın.
Ya nerede? <gasps> Ay! Ada üstümüze atladı.
Bu.
Ya arkadaşlar. Ya arkadaşlar beni balonla. Al öldüm. Like atın diyor. Ya arkadaşlar.
Bak burada da bir tane ekip var.
Arkadaşlar. Benim tuttular. Arkadaşlar şimdi.
Evet evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bitmiştir.
Beş kişi.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Vallahi
Arkadaşlar ben ayıyım. Size şaka yapmıştım.
şey gibi oldu lan bu oyuncu gibi.
Video devam ediyor. Ben perili ayıyım.
Hay Allah.
Şimdi hadi diğerlerini bulalım.
Adam, adam orada. Baba baba abi yürüyüşe bak be.
Hmm, şöyle yürüyelim. Şu tarafa gidelim.
Aa.
Hop zıplayalım, zıplayalım, zıplayalım.
Aa adam burada bak.
Zıplayalım, zıplayalım, zıplamayalım.
Aa donmuş lan bu.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar beni annem gıdıklıyor. <laughs>
Ne oldu lan?
Anne dur. Annem videoda olduğumuzu bilmiyor. Şimdi anneme siz de hep beraber söyleyelim. Videodayız, videodayız. Videodayız, videodayız, Ay götümü mıncır. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar beni dövüyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar annem kötü şeyler yapıyor.
Aha Ömer iyisin sen.
Annem benim bacağımı vuruyor işte, kötü şey o. Arkadaşlar bacağımı öldürüyor. Neyse arkadaşlar hepsi bir yalandı. Kendim yapıyor. Ya arkadaşlar ya. Bir tane benim bir şeyim var. <laughs> Annem var. <laughs> Şaka şaka. Annem burada ne olacak arkadaşlar? Tabii ki de benim babam var. <laughs> Şaka şaka. O da babam da yok. Benim tabii ki de kim yapar? Benim huysuz şeyim kim? Kardeşim. Cinli bak. Arkadaşlar zor durumdayız. Videomuzu çektiğimizi bilmiyor. Şimdi onun sesini veriyoruz. Ben ben Yazo'nun YAZOMUZU'nun kardeşiyim ben. Ben ben kardeş. Ben kardeşiyim ben. Ben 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 kardeş. Ben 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 kardeşim. Şim şim şim. Arkadaşlar hepsi bir bir ya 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 yalandı. Arkadaşlar hepsi bir yalandı. Arkadaşlar şimdi ben videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Şimdi ben videodayım. Arkadaşlar ay. Arkadaşlar neyse ben asansördeyim. Birilerini döv... Lan! Lan ben daha görmeyeli ben A F K'ydim. Ne oldu ya? Arkadaşlar ne yapacağız? Ya of arkadaşlar. Arkadaşlar ben A F K'yim biraz. Çünkü yemek yiyeceğim. Ay arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben geldim. Yemeğimi yedim. Bir tane daha yemek yiyeceğim de. Neyse arkadaşlar. Ne yapalım? Ay. Arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Oha o nasıl geçti? Aa oradalar. Ya yoksa video mu dondu? Arkadaşlar yeni bir oyuna giriyoruz. Siz de görün. Sence hangi oyuna girelim arkadaşlar? Asansörü boş ver şimdi arkadaşlar. Ya ama arkadaşlar ben hangisini seçeyim? Ya arkadaşlar ben şu o şu ay bu oyun değil. Arkadaşlar bu oyun var ya. Ben bu oyunu oynuyordum ama size de bu oyunu göstermek istiyorum. Biraz bayağı devam ettim.
Ama her türlü göstermek istiyorum. Bak ben. Ha benim neden üstüm gözükmüyor? Her oyunda böyle mi olacak? Bu da şey de gözükmüyor. Oyun daha yüklenmedi. Bak uçabiliyor. Şey işte. Ay! Neyse arkadaşlar, siz de görün diye ben gerçek oynayacağım. Wow, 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 wow. Arkadaşlar zıplıyoruz. Bu kadar iğrenç bir oyun. Ama seviyorum ben bu oyunu. Arkadaşlar bu oyun bizden. Bu oyun bizden. Mecbur arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu bitirmek zorundayız. Videomuzu biz nerede bitiriyoruz? Hemen geliyor. Arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen bol şans dilerim. Bay bay. Lütfen like atın arkadaşlar. Bu kadar emek verdik. Squid Game falan oynadık. Ay ne Squid Game'i? B R oynadık bir tane oyun işte. O ayı oyununu. Başka ne oynadık? Bayağı oyun oynadık. Asansörde oynadık. O halatı da size gösterdim arkadaşlar. O yüzden çok emek verdim arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz. Bak kaslıyım ben. Bye bye. Bye bye.